Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir o kadar çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar bugün elimizde görmüş olduğunuz telefonla selfie moduyla gidip insanlar yanında böyle selfie çekineceğiz. Ama onları çekiyormuş gibi yapacağız. Bakalım tepkileri ne olacak, onlar size göreceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların daha çok gelmesini ve kanala hala abone değilseniz şu aşağıda kırmızı buton, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. O zaman videoya geçelim.
Oğlum sen ne? Ne çekiyorsun ya?
Tamam. Ha dayı? Ha?
Bir şey demedim.
Ha biz bir şey çekiyorum dediniz. Yok seni çekmiyorum dayı ya.
Yok yok tamam.
Yok baba.
Anladım, Anladım.
Seni çekmiyorum, seni çekmiyorum. Üstüne aldın herhalde, kusura bakma.
Yok yok olur olur.
Gün boyu öyle.
Hı.
Ne çekiyorsun ya?
Ne çekiyorum?
Ne çekiyorsun?
Kendimi çekiyorum, ne çekeceğim?
Nasıl olmuş kanka?
Güzel olmuş.
Ha?
Güzel olmuş.
Sen ne zannettin? Seni çekiyor mu zannettin?
Yo.
Ha. Ben korktum sanki de.
Oğlum bir anda gelirsen korkarım tabii lan.
Ha, seni çekiyor mu zannettin sen?
Hayır.
Ha, ya sanki tedirginleştin ya.
Yok abi, canı sağ olsun.
Vallahi adamsın sen.
Niye çekiyorsun?
Abi ne oluyor ya?
Buldum adamları buldum.
Çekmeyebilir misiniz artık?
Poz ver bana.
Ne ya?
Poz ver bana.
Kardeşim sizi çekmiyorum ben.
Ha abi özür dilerim.
Kendimi çekiyorum ya. Sizi niye çekeyim? Şaka mı bu? Şaka mı bu? Bak.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ben sizi niye çekeyim? Deli miyim ben? La havle la havle.
Nasıl mühendislik? Ne oldu abi?
Gül gül.
Yasak mı?
He?
Yasak mı oynamak?
Ne oldu abi ya?
Benim sıfat.
Nasıl çıkmış kankalar?
İyi abi çıkmışsın.
Mükemmel abi.
He bak nasıl ama?
Çok iyi abi. Bakayım ben nasıl çıkmışım?
Çok güzel değil mi? Siz kendi üzerine sizi çekiyor mu zannettiniz?
Bayağı iyi abi. Hayır. Abi bana atsana.
Hadi lan oradan.
Abi bana atsana.
Kendimi çekiyorum baksana.
Abi ben iyi çıkmışım, bana atsana.
Hani sen neredesin?
İşte.
Kim bu, sen misin? La bu benim la. Oğlum bu benim lan.
Abi dehşet şeyler.
Siz ne içtiniz lan?
Abi su falan içiyoruz yani.
Çok dehşet işte.
Ben su içtim.
Ben daha demin dehşet şeyler içtim abi.
Valla siz çekmiyorum, kendimi çekiyorum lan.
Pardon abi ya.
<laughs> Neyse kusura bakmayın gençler. Size bir kamera şakası çekiyoruz. Bak kamera bak şurada. Ağacın arkasında.
Ya.
Öyle namussuz, öyle şerefsiz birisi.
Öyle bir bozdum ki ona vallahi.
<laughs>
Ne güzel bak. Fotoğraf çek.
Bomba.
Bomba gibi.
Kimsenin şeyi de yok ha. Maskesi de yok, bulaştırma kapıyı. Değil mi bayram?
Öyle diyor şey.
Maskesi de yok hiç.
Yarışmaya sokacak bizi de.
<laughs>
Yarışmaya sokacak. Bu yaştan sonra ne köy olur ne kasaba. Gel.
Tabii. Gübre iner ayağın kazanır.
Seni şey edecek ha, internete koyacak orada.
Herhalde.
Ha yabancı.
Evet.
Türk değil.
Ha.
Ha. Yo no yo sen. Kendimi çekiyorum. Good.
Evet.
Sen ne zannettin seni?
Ha.
Seni çekiyorum. Lan dayı. Hop.
Beni mi çekiyorsun?
Abi sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun abi sen ya? Ne yapıyorsun abi? Neyi çekiyorsun abi?
Ha?
Neyi çekiyorsun? İndir o kamerayı ya.
Ha?
Neyi çekiyorsun sen?
Abi ne oldu ya? Size şey yapıyorum. Bak kendimi çekiyorum bak. Selfie yapıyorum.
Ha tamam abi, kusura bakma, yanlış anlamışız ya.
Siz sizi çekiyor mu zannettiniz?
Aynen abi, kusura bakma ya, yanlış anladık vallahi.
Vallahi yok, sıkıntı yok gençler. Ben kendim selfie çekiyorum ama kötü çıkmış değil mi?
Yok abi, güzel.
Vallahi.
Güzel güzel, kusura bakma.
Abi sizi ayaklandırdım böyle ya. Kusura bakmayın gençler.
Yok abi.
Göstereyim kardeşim bak. Aa bak kendimi çekiyorum.
Kusura bakma.
Kendimi çekiyorum, siz çekmiyor. Sakin ol.
Bu kim? Tanıyor musun sen bunu? Kim bu?
Bir saniye. Dur dur bir dakika.
Hayırdır birader?
Yerine dur bir.
Birader. Şş.
Lan dur kardeşim bir dakika, bir saniye dur bak. Bak, bak kendimi çekiyorum ben ya.
Sen hayırdır ya?
Sen niye karışıyorsun bana?
Birader kendini çekiyorsun da öyle mi çekiyorsun? Gözünü seveyim.
Ben kendimi çekiyorum abi, bak kardeşim bana bak. Al.
Dalga mı geçiyorsun ya? Hayırdır ya?
Yo bak kendim, sizlik bir şey yok ki kardeşim.
Bileyim ben, yaptığına baksana.
Ha siz çekiyorsunuz zannettiniz, öyle mi zannettiniz?
Ne zannedeceğim? Görmüyor musun? Geliyorum böyle yapıyorsun. Gözünü seveyim.
Ha kardeşim kusura bakma ben, hayır orada açı güzel.
Sen de var ya. Tamam birader devam et ya. Gözünü seveyim.
Açı güzeldi ya.
Tamam hadi ya.
Kusura bakmayın kardeşim ya.
Bu kim ya? Yaptığı harekete bak. Birader. Şş. Hayırdır? Hayırdır lan?
Evet arkadaşlar, bir videodan sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu tür videolardan ve daha aşırı komiklerden bayağı gelecek. Yani kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.